Müge Anlı Sevenleri kanalından herkese merhaba. Bildiğiniz üzere Rahmi Özkan 3 gündür Müge Anlı ile Tatlı Sert programında yer almıyor. Peki neden? Detaylara geçmeden önce kanalımıza abone olarak bizlere ve Müge Anlı hanımefendiye büyük destek vermiş olursunuz. Başından bu yana programda yorumcu olarak bulunan Rahmi Özkan'ın akıbeti açıklama geldi. Müge Anlı sağlık sorunu yaşayan ekip arkadaşının son durumuyla ilgili açıklamada bulundu. 1939 yılında Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde dünyaya gelen Hüseyin Rahmi Özkan'ın ilaç kullanıyor olması ve stüdyodaki klimaların soğuk etkisiyle rahatsızlanması sebebiyle birkaç gün dinlendirilirken kendisi de, klimanın bana çarpmasından hastalandım. Sabaha kadar oruç tutuyorum. İftardan sonra ilaç alıyorum. Buz gibi ter attım. Kendimi korudum, açıklamalarında bulundu. Biz de kendisine geçmiş olsun dileklerimizi iletiyor, acil şifalar diliyoruz.